Listen now, we rock it in a dancehall style. We wicked and wicked and buff and say we wicked and wicked and wild.
Herkesin içerisinde yaramazlık ruh vardır. Tüm çocuklar yaramazlık yapmayı sever ama ebeveyn istemez. Ama çocuklar her çaresi durur mu? Sonra hey, sonra hey, sonra da bir akıl, sonra da yaramazlık yaptın mı? Önce tuzlağı, önce tuzlağı, sonra biberi, biber tuzlağı, sonra baharatı, sonra baharatı, sonra yiyecek ver. Sonra yiyecekleri döktükten sonra hemen yapmadım diye yalan söylerler. Yalan söylerler. Ama sonra anne gözü baktı tavayı robot gibi ama yaptın mı? Ama yaptın mı? Sonra yaptığını ispat eder, sonra da cezanı alır. Cezanı alır. Cezanı alır. Cumhuriyet.